Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz zarif bir model arkadaşlar. Bu model için gerekli olan zincir sayımız yirmi ve katları. Ben iki model üzerine hazırlayacağım için burada kırk tane zincir çektim ve üzerine bir sıra kırk tane ikili trabzan çalıştım. Sizler her zaman söylediğim gibi zincir üzerine de ya da hangi alanda çalışmak isterseniz lastik üzerine de bu modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. üç tane zincir çektim. Tığımı sardım ve modelimi çevirdim arkadaşlar. Şimdi birinci değil ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan, yanına ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Dört tane sıra sıra ikili trabzan çalıştım. Bu kenar zincirimi de sayıya dahil ediyorum ve toplam beş tane olarak sayıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir sık iğne, diğerine ikinci sık iğne ve diğerine üçüncü sık iğne. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne, hemen yanına ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir tane ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. bir, iki, üç tane zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne, hemen yanına ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bakın arkadaşlar, şimdi iki model üzerine hazırlayacağız. Şu şekilde olacak. Başta yarım model, sonda da yarım model. Ortalarda hep şu iki trabzan, şu altı zincirleri yapıyoruz. Bunlar tam model olacak arkadaşlar. Ona göre ayarlarsınız zincir sayınızı.
Bu şekilde olduğunda yirmi ve katları olarak zincir sayısı tam denk geldi. Sizler dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Başlangıç ve sonda yarım model, ortalarda hep tam model çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncüye bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve kenar zincirime de beşinci trabzan. Başlangıçta beş trabzanla başladık. Bitişi de beş trabzan olarak tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. üç tane zincir çektim, tığımı sardım. Modelimin modelimin bana doğru olan tarafını çevirdim. Bakın bir değil ikinci trabzanın tepe noktasına bir trabzan, yanına iki, yanına üç, yanına dört. İki tane de zincir boşluğuna yapıyorum. Bu şekilde saydığımızda kenar zincirde sayarsak, bakın bu kenar zincirini saymadan iki, dört, altı tane trabzan, kenar zincirimle yedi trabzan oldu. Şimdi burada yapacağımız işlem bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buradaki üç zincir boşluğuna bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buradaki altı zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, iki tane de mevcut olan trabzanın tepe noktalarına ikili trabzan, dört tane oldu. Zincir boşluğuna da iki trabzan, toplam trabzan sayımız altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buradaki üç zincir boşluğuma üç tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, altı zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan. Buradaki trabzanların da tepe noktalarına birer tane örüyorum ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış oluyoruz. Kenar zincirimize de trabzan yapmayı unutmuyoruz. Evet, bakın ikinci sıramız bu şekilde tamamlandı. Hemen üçüncü sıraya geçelim. bir, iki, üç tane zincir, tığımı sardım. Birinci değil ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan.
Hemen yanına ikinci trabzan, kenar zincirimle üç trabzan olarak sayıyorum. iki tane zincir çektim. bir, iki trabzan atlıyorum. Diğerine bir trabzan, ikinci trabzan, zincir boşluğuma üçüncü trabzan, zincir boşluğuma dördüncü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim, tığımı sardım. Hemen buraya altı zincir boşluğuna geçiş yapıyorum ve burada bir tane ikili trabzan, zincir boşluğuna ikinci trabzan. Buradaki trabzanımın birincisine üç, ikincisine dört. dört tane trabzan çalıştık. iki tane zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. iki tane ikili trabzan. Zincir boşluğuma da iki trabzan, dört tane trabzan oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim. Bakın hemen buradaki zincir boşluğuna geçiyorum. Ve burada iki tane ikili trabzan. Trabzanın üzerine üç, trabzanımın üzerine dört. iki tane zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan ve kenar zincirime de üçüncü trabzan. Bakın nasıl başladıysak aynı şekilde bitişte de aynı çalışmayı yaptık. Üçüncü sıramız bu şekilde bitti. bir, iki, üç tane zincir, bir trabzan atlıyorum diğerine. Bir trabzan, ikinci trabzan, zincir boşluğuma iki trabzan, bir trabzan ve ikinci trabzan. Bakın toplamda kenar zincirim hariç iki, dört, altı kenar zincirimle yedi trabzan oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buradaki on zincirimi ortalıyorum, bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. iki tane trabzan atlıyorum. Kalan iki trabzanın tepe noktasına iki trabzan, zincir boşluğuma iki trabzan, dört tane oldu. iki tane de diğer trabzanımın tepe noktasına çalıştım ve altı tane trabzanım oldu. bir, altı tane zincir çektim. on zincirimi ortalıyorum. Bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, iki tane trabzan atlıyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, zincir boşluğuma iki trabzan, dört tane oldu. Kalan üç trabzanı da örüyorum. Kenar zincirim hariç altı tane kenar trabzanımı da ördüm ve yedi tane başlangıçta ve sonda aynı çalışmayı yaptık. Şimdi modelin son sırasındayız arkadaşlar. Aslında ilk sırası olacak. Bakın bir, iki, üç, dört. Her dört sırada bir aynı çalışmayı yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen modelimi çevirdim arkadaşlar. Birinci değil ikinci trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dört, beş, hatta modelime bakmak istiyorum. Pardon, burada şuradaki işlem bir, iki, üç, dört, beş tane. İlk sırayı tekrar ediyoruz. Bakın. Bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra, her dört sırada bir model kendini tekrar ediyor diye söylemiştim. Şimdi ilk sıraya geri döndüm. Burada beş trabzan, burada da beş tane trabzanım oldu. Şimdi ilk sırada ne yapmışız? Hemen bakıyorum. altı tane zincir. bir, altı tane zincir. Buradaki altı zincir boşluğuma üç tane ikili, pardon üç tane sık iğne. Bakın şuradaki işlem. üç tane zincir, hemen diğer zincir boşluğuna da üç tane sık iğne. Alt sırayı takip ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, iki trabzan atlıyorum. Ortaya iki tane ikili trabzan. Bakın şurada yaptığım işlemin aynısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, altı zincir boşluğuma üç tane sık iğne. Bakın şuradaki işlemi ilk sırayı yapıyoruz. üç tane zincir, tekrar üç tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, iki trabzan atlıyorum. Kalan trabzanları örüyorum. Ve bu şekilde beşinci sıramızı tamamladık. Yani birinci sırayı tekrar ettik. Bakın bu şekilde.
Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sırada modeli tekrar ettik. Şimdi tekrar ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar edeceğiz. Bakın şimdi buradaki sırayı yapalım. Bir trabzan atlıyorum. bir, iki, üç, dört, kenar zincirimle beş, iki tane de zincir boşluğuna. Bakın şuradaki işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da üç tane sık iğne. Bakın şuradaki işlemi tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki zincir boşluğuma da iki tane trabzan, iki tane de tepe noktalarını örüyorum. dört tane trabzan, iki tane de zincir boşluğuna altı trabzanım oldu. Bakın ikinci sıradaki işlemin aynısı. bir, beş, altı tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma üç tane sık iğne. Bakın şuradaki işlemin aynısı. bir, altı tane zincir, zincir boşluğuma iki tane trabzan. Kalan trabzanları da tepe noktalarına örüyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Yani ikinci sırayı tekrar ettik. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Her dört sırada bir model kendini tekrar etmekte. Modelin ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlar. İki tarafını da rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bakın burada daha önce büyüttüğüm parçamı sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok güzel, zarif, kibar bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.